Arkadaşlar Cakir Auto'dan selamun aleyküm. Başımıza öyle acayip bir şey geldi ki bir ay sonra anca ustasını bulduk. Şimdi sizin başınıza gelmesin diye anlatayım size. Şu biliyorsunuz diferansiyelin içi. Bunlar da istavroz dişleri. Şu akış buradan girdi. Bir kazadan dolayı şu dişlileri kopardı. 4 tane oradan, 4 tane oradan. Bu hibrit arabanın şanzımanın içindeki diferansiyel acayip bir şey. 300 bin lira bu diferansiyeli komple şanzımanla beraber alman lazım. Nereye gittiysek bu dişliyi böyle adam akıllı kimse yapamadı. En sonuna geldik Serdar Usta'nın oraya. Reis, bu dükkanın ismi ne?
Serdar Makine.
Serdar Makine, Topçular'dayız. Burası da kocaman bir iş hani arabayla içinde geziyorsun. İşleri herkesin bu değil mi? Dişli, torna.
Tabii her türlü dişliği yapıyoruz biz burada.
Şimdi arkadaşlar biz geldik bunu birebir bak orijinalin aynısını yaptık.